Regl döneminde kahveyi bırakmam söylendi. Peki kakao içebilir miyim?
Evet, kahvedeki kafein kramp ve uykusuzluk yapabilirken kakaodaki teobromin kalbi destekler, sinir sistemini yormaz. Regl döneminde kahve yerine kakao içmek çok iyi gelir.
PMS döneminde duvarlara tırmanıyorum. Kakao burada ne işe yarar?
Kakao doğal bir hormon dengeleyici gibidir. Duygusal dalgalanmaları yumuşatır, tatlı isteğini azaltır, sinirlilik halini hafifletir.
Diyet yapıyorum ama bir yerde kilo gitmiyor. Neden?
Çünkü sadece beslenmeye değil, stres hormonuna da bakmak gerekir. Kakao kortizolü düşürür, direnç kilolarına da destek olur.
Tatlı krizim var. Diyette ne yapmalıyım?
Kakao tatlı isteğini bastırır, kan şekerini dengeler. Üstelik stresi de azaltarak kilo verme sürecini kolaylaştırır.
Kakao seremonisi kulağa mistik geliyor. Ben yapabilir miyim ki?
Tabii ki herkes yapabilir. Sadece bir fincan kakao, biraz niyet, biraz sessizlik. Gerisi zaten senin içinde. Kakao sana iyi gelir mi? Hangi doz senin için uygundur? Öğrenmek istersen DM'den bana yazabilirsin.